Herkese selam değerli izleyenler. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Eğitim serimizin bir videosu ile devam ediyoruz arkadaşlar. Bu videoda sizlere sol taraftaki, sol bardaki çizim araçlarının çizimini, kullanımını öğreteceğim. Kısa yollarını öğreteceğim sizlere ve e, içeriye geçmeden önce şunları söylemek istiyorum. Anlatım tarzımı beğenirseniz, videonun içeriğini beğenirseniz lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve mümkünse yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ve tabii ki açıklama kısmından veya sabitlenen yorum kısmından sosyal medya platformlarıma erişebilirsiniz. Sizleri de ailemize bekliyoruz arkadaşlar diyorum ve en önemli çizim aracı olan trend çizgisiyle başlıyorum. Şimdi sol barda çok e, umarım güzel gözüküyordur. Sol barda bizim çizim araçlarımız var. Bunları zaten ikinci videomuzda bahsetmiştim. Şimdi bizim en çok kullanacağımız şey trend çizgisi ve yatay çizgi. Bir de paralel kanal, kanal kullanacağız. Ee, hepsinin çizimini göstereceğim. Mesela paralel kanal bir formasyon gibi bir şey arkadaşlar. Formasyonlar olduğu zaman bunların kullanımını göstereceğim sizlere ama örnek de vereceğim. Onu söyleyeyim. Şimdi ilk e, çizim aracımız trend çizgisi. Farenin bilgisayardan olduğunuzu e, varsayıyorum. Farenin ilk tıkı ile ikinci tıkı arasında bir çizgi yapar arkadaşlar. Bir çizgi çeker. Ee, örnek veriyorum. Bu trend çizimleri için kullanılan bir yöntemdir. Mesela burada olası bir trendimiz vardı bizim. Ben genellikle bunun çizgi kalınlığı iki ve turuncu da kullanıyorum. Çünkü kırmızıda direnç çizimi, ya kırmızı renkte direnç çizimi, yeşil renkte destek çizimini kullanıyorum ben. Hani mesela şunu şöyle kırmızıya alalım. Şöyle iki yapalım. Mesela ben bunu direnç çizimleri için kullanıyorum. Bir sonraki videomuzda destek dirençini göstereceğim sizlere. Bu mesela bu şekilde de destek kullanıyorum. Nasıl ben bunu hemen çizdim. Alt H'ye basarak bunu da söyleyeyim ama zaten geleceğiz. E, trendleri yaparken de trendleri sembolize ederken de turuncu normal çizgi kullanıyorum arkadaşlar. Çizgi. Buradaki çizgiyi kullanıyorum. Kesik çizgi veya noktalı çizgiyi de e, kısa vadeli yatırımlarımda, analizlerimde kullanıyorum arkadaşlar. Her neyse. Şimdi dediğim gibi trend çizgisi zaten adı üstünde trend çizimi yaparken kullanılıyor. Mesela şu an normal şey alalım. Alt T'ye basıyorum. Hiçbir şey yokken direkt elime onu alıyor. Alt T, trendin T'si. Tekrardan çizimi alıyorum. Mesela şu an boş ekrana basıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Alt T'ye basıyorum. Tekrardan görmüş olduğunuz gibi e, trend çizgisi konumuna geliyor arkadaşlar. En çok kullanacağımız şey bu. Bir diğeri de burada bir e, ok işareti var. Bunu e, şöyle kullanım yaparken, başkalarını atarken veya mesela buradan e, başkasına analiz yapacakken, bir fotoğraf atarken ok işe yarıyor. Ya da örnek veriyorum mesela e, şuradan tekrar Alt T'ye basıyorum. Trendi alıyorum. Mesela buradan oku alıyorum. Mesela diyorum ki işte kullan şey buradan gelecek, böyle gelecek mesela. Daha sonra işte buradan böyle yükselme olacak gibi bir e, yorumlama yaparken de genellikle ok çizgisini kullanıyorum. Oku kullanıyorum ben. Daha sonrasında burada ışın var, bilgi çizgisi var, genişletilmiş hat var, trend açısı var. Bunların hiçbirini kullanmayacağız. Yatay çizgiyi, bu arada şöyle trend çizgisini favorileri alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi buraya geliyor. Buradaki kullanıma e, kısa yoluna geliyor. Bir de bizim yatay çizgimiz var.
Bu bizim en çok destek ve direnç kullanırken çizeceğimiz şey. Mesela örnek veriyorum, burada bir destek var. İşte ya da burada bir direnç var. Dediğim gibi detaylı e, anlatımını hemen bir sonraki videoda anlatacağım sizlere. Görmüş olduğunuz gibi şu alanda destek ve direnç oluşmuş oldu arkadaşlar. Sola ve sağa sonsuza kadar giden ve bunu her türlü grafiğe aktarılabilen bir çizgi çiziyor. Mesela şu an haftalık grafikteyim. Görmüş olduğunuz gibi buradan e, yanlış şey çizdim. Sola doğru da sınırsız gidiyor, sağa doğru da sınırsız gidiyor arkadaşlar. Buradan da bunu kullanıyoruz ve bir de paralel kanal. Şunu da şöyle göstereyim sizlere. E, Seek'te miydi o şey? E, grafik S X P'de miydi? Heh, aynen. S X P. Mesela burada bizim paralel kanalımız var arkadaşlar. Bu da gene desteği, direnci iyi bilmeniz gerekiyor. Ama e, birimler yükseliyor, düşüyor, yükseliyor, düşüyor ya. Belli bir hareketi yaparak, yani bir kanalın içinde hareket ederek gidiyorsa. Mesela bir kanal çizdim. Alt noktası burası, üst noktası burası, ortası da burası arkadaşlar. Tabii rastgele çiziyorum şu an. Alt noktası burası mesela üste çıkmış. Bir tık aşağı dönmüş, hemen hemen orta noktadan bir destek almış. Tekrar çıkmış, kendisini aşağı şey yapmış, tekrardan yükseldiği zaman mesela kanalın üst kısmı. Düştüğü zaman kanalın alt kısmı. İlla milimetrik olmasına gerek yok. İşte yükseliyor kanalın üst kısmı. Tekrar düşüp tam ortasından destek alıyor. Tekrar üst kısmı vesaire vesaire. Bunların e, bu tarz davranışlar gösterdiği bir birimlerde çizmek için kullandığımız şey paralel kanal. Kullanımı çok basit. Bunu sileyim. Paralel kanalı alıyorum. Buradan bir e, trend belirliyorum kendime. Ve onu yukarı doğru çekiyorum. üç tıkla oluyor bu hareket. Ne yaptık? Buradan aldım. Birinci tıkıma bastım. İkinci tıkım böyle. E, pardon. Üçüncü tıkım ise buradan görmüş olduğunuz gibi bastığım şey. Basit, gayet basit bir mantık. Buradan e, başka herhangi bir şekilde, ha belki ayrı kanalı kullanabiliriz. O da aynı şekilde. Ama şu an aklıma bu formasyona sahip olan bir birim gelmiyor. Gerçi yok, aynen. Şu an zaten hani Bitcoin'de bu tarz benzer hareketler yapmadığı için arkadaşlar, e, hani bütün birimler hemen hemen Bitcoin'le aynı olduğu için şu an şunu göremedim ama bu da aslında tamamen ayrı bir formasyon. Bunu da bunu söyleyebilirim yani. Mesela tamamen şöyle bir şey bu. üç tıkla oluyor gene. Bu genellikle ayrı kanal diye geçiyor bu zaten. Direkt bir formasyon bu. Mesela böyle yaptığınızda mesela şöyle bir şey olabiliyor. Bunun bu şekilde sıkıştığını gösterebiliyorsunuz. Hareketinin bu yönde bir trendde veya bu yönde trend olduğunu gösterebiliyorsunuz. Hacimsel olarak da yapabiliyorsunuz bu arada bunu. Ama hani çizimi bu şekilde oluyor arkadaşlar. üç tıkla oluyor. Tekrardan bunu böyle söyleyeyim. E, trendler hakkında şunu da şöyle e, ikisini De şey alalım. Favorilerimizi alalım. Trend kısmında paralel kanal falan burada kullanacaklarımız bunlar. Bir diğerleri Fibonacci ve Gann e, göstergeleri. Şöyle tekrardan Bitcoin'i açayım. Grafiği sıfırlayıp çizimleri kaldırıyorum. Şimdi Fibonacci bu aslında bir indikatör. Aynı zamanda bir çizim aracı. Buradan oka tıklıyorum. Yukarıdan üçüncü barda Fibonacci düzeltmesine tıklıyorum. Belirlenen trendde trend çizimini göstereceğim. Ama en üstte genelde en alt noktasını aldığınızda karşınıza çıkan nokta arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi mesela bir türlü şu an çizmiş olduğum Fibonacci'nin yirmi üç altmışlık kısmını aşamamış. Ama e, hani bunlar şu an teknik analize giriyor. Ben şu an sadece size minimal yorumlamalar yapıyorum. Sonraki derslerimiz aklınızda kalsın diye. Mesela destek olarak ne kadar güzel çalışmış. Direnç olarak ne kadar güzel çalışmış. Çizimi gayet basit. İki tıklı oluyor. Genellikle e, bir trendin veya belli bir dip ve tepenin birleştirilmesiyle oluyor. Kısaltımı Alt F tuşu. Mesela şu an boş ekran tıklıyorum. Alt F, Fatsa'nın F'si. Ona tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi karşıma çıkıyor. Tıkladığım anda açılıyor arkadaşlar. Hani bunu böyle böyle de yapabilirsiniz. Mesela direkt iki, iki e, noktayı birleştirebilirsiniz. Böyle de yapabilirsiniz. Ben gene aynı çizgiyi onun şeyine getirecek gibi böyle çiziyorum. Daha hani gözüme daha doğru geliyor. Siz direkt iki noktayı birleştirebilirsiniz. Ayarlar kısmından satırları sola genişlet, satırları sağa doğru genişlet açık olursa daha güzel olur, daha e, güzel bir şey olur. Buradan da kendi ayarlarınızı yapabilirsiniz. Mesela trend çizgisini mesela şöyle mavi yap- yapabiliriz. O da bu oluyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. İşte bunun çizgi yapabilirsiniz. Noktalı çizgi yapabilirsiniz. Yani bu sizin tamamen kendi e, stratejinize kalmış. Ben bunu ne kullandığımı unuttum. Heh, aynen ben bunu gri kullanıyorum. Ha, ben bunu bu şekilde kullanıyorum arkadaşlar. Ve e, aşağı geldiğinizde burada kademeler kısmı var. Değerler değil de yüzdeler yapın. O da şu kısım. Mesela yüzdeler yaptığım zaman bu e, yirmi üç altmış oluyor. Ben bunu bu şekilde kullanıyorum. Buradaki font boyutunu da e, dediğim gibi kendinize göre değiştirebilirsiniz. Mutlaka kendi ayarlarınızı gözünüze e, nasıl güzel gelecek şekilde yapın arkadaşlar. Bu önemli. Şimdi Fibonacci bu şekilde çiziliyor. Bir de bizim Gann fanımız var. Bitcoin, e, Bitcoin diyorum. Fibonacci ile birebir aynı şekilde çiziliyor. Herhangi bir e, kısaltımı yok. Direkt buradan Gann fanını seçeceksiniz. En üst noktayla en alt noktanın birleştirimiyle çalışıyor arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi şuradan fırçamızı alalım bir alt noktadan. Ne kadar güzel çalışmış. Milimetrik olmasa bile bize belli bir trendi belirtmiş arkadaşlar. En tepe noktayla en dip tepe, en dip noktayı birleştirdim ve karşıma böyle bir grafik çıktı. Çizim gayet basit. İki tıkla oluyor. Bir de bizim Fibonacci hız direnç fanımız var. Birebir aynı şekilde. Bazen aynı değerleri gösterebilir, bazen göstermeyebilir. Ama mesela şu nokta aynı, şu çizgi aynı.
İçinde hem Fibonacci'yi barındırır hem de müthiş bir fan barındırır arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Bir diğerimiz Fitch, e, Fitch diyorum, Fibonacci çemberi. Bunu da e, sizlere şöyle göstereceğim. E, Bittrex'te mi çizmiştim ben onu? E, şöyle günlük bazda örnek veriyorum. Bu Fibonacci çemberini ben daha çok günlük bazda kullanıyorum. Mesela iki tepe noktasını birleştirebilirsiniz. Mesela bu şunu birleştirirsek tutarlı oluyor mu? Oluyor mesela. Bu size aynı zamanda zaman da verir arkadaşlar. Şimdi yorumlamasını ilerleyen zamanlarda yapacağım ama çizimi gene iki e, tepe noktayı veya iki dip noktayı mesela birleştirilerek yapılan şey. Mesela bakın ne kadar güzel çalışmış. Hareketlerin değişimi hep trend aşılımından sonra oluyor. Hatta şöyle bütün çizimleri kaldırayım ben. Şunu tekrar yapayım. Mesela şöyle yapayım. Bunu da şöyle yapayım. Mesela trend değişimleri hep çizgi aşılımından hemen sonra oluyor. Görmüş olduğumuz gibi. Mesela şu an ben burada ne söyleyebilirim? Ekim yirmi ikiye kadar bir yükseliş bekliyorum diyebilirim ben. Bu e, Fibonacci çizimine göre, ama tabii ki sadece bu Fibonacci'ye güvenip herhangi bir işlem yapmayacağım arkadaşlar. Ya da iki dip nokta birleştirilerek oluşturulan şey. Mesela dibi nereye alalım? Buraya alalım. İşte diğer dibi nereye alalım? Mesela buraya alalım. Sallıyorum şu an tamamen. Hani ya şu an analiz yapmak için değil, direkt olarak çizimini gösteriyorum sizlere. Bu tutarlı çalışmadı. İşte dibi mesela buraya alsak. E, mesela şeyi buraya alsak. Şuradan çalışmış mı? Hmm, çok çalışmamış. Burada bulamadım ama hani çizim bu şekilde oluyor değerli izleyenler. Bir diğerimiz e, Fibonacci çemberinden sonra basamak fanı. Şöyle tekrardan dört saat diye alıp KuCoin gelelim. Grafiği sıfırlayıp çizimleri kaldırıyorum. Buradan bunu seçiyorum. Bu da arkadaşlar e, iki şey bir e, tepe ile bir dibi birleştiriyorsunuz. Daha sonrasında e, içinde olduğumuz trendde, mesela trend neresi? Trend burası arkadaşlar. Oradan bir teyit içine çiziyorsunuz. Yanlış söyledim. Basamak fanı bir tepe, bir dip alıyorsunuz. Ve içinde olduğumuz trendten bir teyidi çiziyorsunuz ve karşınıza bir grafik çıkmış oluyor arkadaşlar. Bu farklı şekilde yorumlanıyor ama hani ben bunu bu şekilde yapmayı daha çok doğru buluyorum arkadaşlar. Belki e, gerçekten bilen veya farklısını bilen insanlar saçma diyecek ama hani ben bunu bu şekilde kullanıyorum. Gayet güzel de karşıma e, tutarlı bir şekilde çıktı. Kaç dakika olmuş video? on dört dakika olmuş. E, Fibonacci, Gann ve Fibonacci hız direnç fanı tarzı şeyler bu şekilde arkadaşlar. Burada bizim çizim araçlarımız var. Burada e, dört tane şey kullanacağız. Fırça, öne çıkarıcı dikdörtgen ve dosya konumu. Pardon, bir de e, yay kullanacağız. beş tane. Fırça bildiğimiz fırça. Öne çıkarıcı biraz daha highlighter olarak düşünebilirsiniz. Böyle fosforlu kalemler oluyordu ya. E, lisede kullandığımız, ben üniversitede kalem kullanmayı bıraktım bilgisayar mühendisliği olunca. Dikdörtgen de destek veya direnç alanı çizerken gösteriliyor. Ayarlarını gelin. Buradan stil kısmına sağa doğru uzata tıklamanızı öneririm. Daha güzel bir şey oluyor arkadaşlar. Ve yay kısmını kullanıyoruz. Genellikle bunu da e, Çanak formasyonu veya kulp, çanak kulp formasyonu çizerken kullanıyoruz arkadaşlar. Gayet basit. Bir dikdörtgen zaten hani iki noktayı birleştiriyorsunuz şöyle. Sağa doğru sola doğru uzuyor. Bildiğimiz dikdörtgenin köşelerinden çiziyoruz. E, yayda iki noktayı birleştiriyorsunuz. Mesela hemen size bir örnek göstereyim. Sallıyorum. Şu an Bitcoin buraya kadar gelmiş olsun. Yayı alıyorsunuz. Buradaki sağdaki oka tıklayarak iki tepe noktayı birleştirip üçüncü noktayı dip noktasını seçiyorsunuz arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi yay çizilmiş oluyor. Çizimleri kaldırıyorum. Metin kısmından sadece metin kullanacağız. Ya da belki e, şuradan şöyle ok işaretleyici de kullanabilirsiniz. Ama ben onun yerine buradaki ok işaretini kullanıyorum. Siz tamamen kendinize bağlı. Burada e, tobo, obo çizimleri var. Ama ben bunu bu şekilde çizmeyeceğim. Bunu farklı şekilde çizeceğim. Burada e, alış pozisyonu, satış pozisyonu var. Bunları aslında daha detaylı geldiğimiz günde, yani bu noktalara geldiğimiz günde açıklayacağım. Bu kısmı es geçelim. Burada emojilerimiz var. Neredeyse hiçbir işimize yaramayacak. Cetvel kısmı bize e, belirlenen aralıkta, örnek veriyorum, buradaki mum ile buradaki mum arasında yükselişi, kaç gün geçtiğini, içindeki hacmi ve içinde kaç çubuk olduğunu gösteren bir e, ölçek diyeyim. Bunu mesela ekranın herhangi bir yerine tıkladığınızda boşa gidiyor, kapanıyor bu. Bunu az önce es geçtiğimiz şeyden tarih ve fiyat aralığı var. Bunu direkt olarak şöyle kalıcı hale getirebiliyorsunuz. Bunu da söyleyeyim ama e, şu iki kısmı daha detaylı inceleyeceğiz arkadaşlar. Burada e, bizim mıknatısımız var. Bunu daha çok böyle işte Fibonacci kullanırken kullanıyoruz. Bunu zaten size söylemiştim ama e, mıknatıs gayet basit bir şekilde farenin en yakındaki mumun tepe veya dip noktasını otomatik olarak gösteren bir nokta arkadaşlar. Daha böyle milimetrik çizimler için kullanılıyor. Örnek vermek gerekirse mesela şurası milimetrik olarak çalışmış şu nokta. Bu da bu şekilde kullanılıyor arkadaşlar. Çizim e, barımız bu şekilde kullanılıyor. Bir sonraki videomuzda destek direnci inceleyeceğiz. Mutlaka o videoyu da incelemeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Anlatım tarzımı beğendiyseniz, videonun içeriğini beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve mümkünse yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.